Merhabalar Scroll TV izleyenleri, ben Hasan Selman, yanımda Aykut Göker var ve yine bir oyun incelemesiyle karşınızdayız. Merhaba Aykut.
Merhaba Hasan. Bugün hem oyun severlerin çok iyi bildiği hem sinema severlerin çok iyi bildiği bir yapıtla karşınıza geldim. Aliens Colonial Marines oyunun ismi. Neden sinema severleri de kattım bu işin içine? Çünkü zamanında Ridley Scott'ın bir filmi vardı. Sonra devamını James Cameron çekti diye hatırlıyorum. Alien isimli bir sinema filmi vardı.
Evet, Alien'ı hepimiz biliyoruz.
Aynı öyle bir korku filmiydi ve işte uzayda bir uzay gemisinde yaşanan bir olayı anlatıyordu.
Evet.
Bir yaratığın işte, yani bu tane izlemeyen kalmamıştır diye tahmin ediyorum ama <laughs>
Çok da spoiler vermeden. Kalan varsa da umurumuzda değil diyerek.
doğru, hadi izlemeyen varsa da izlesin, fazla da bahsetmeyelim o zaman. Bu mitolojiden, çünkü artık bu mitoloji oldu Alien.
Evet.
Bu mitolojiden yola çıkılarak hazırlanmış Aliens Colonial Marines oyunuyla karşınızdayım. Şimdi bu oyun yaklaşık 2 yıl önce duyuruldu. 2-2,5 yıl önce duyuruldu. Uzun zamandır bekleniyordu. Ben çok bekliyordum açıkçası. Çünkü o mitolojiyi ben de çok seviyorum. Gearbox isimli bir firma tarafından yapıldı. Gearbox da aslında oyun severlerin bildiği bir firma. Çünkü zamanında Half-Life'ın bazı ek paketlerini yaptılar. Brothers in Arms serisi vardı. O çok meşhur bir FPS oyunudur.
Evet.
Onu yaptılar. Samba de Amigo diye bir eğlencelik oyun vardı. Onu yaptılar. Bir de en son Duke Nukem Forever oyununu yapmışlardı. Yani aslına bakarsan gayet deneyimli bir firma tarafından yapıldı.
Ünlü de bir stüdyoymuş.
Evet. Aynen öyle. Peki oyun bu deneyimli firmaya yakışan bir şekilde mi diye sorarsan hayır. <laughs> Direkt söyleyeyim.
Bu olmadı.
Yani direkt söyleyeyim. Oyun maalesef beklentinin çok altında kalıyor. Oralara girmeden hemen evvel ben oyunun biraz konusundan bahsedeceğim. Christopher Winter adında bir tane askeri kontrol ediyoruz. Konu aslında çok basit. Bizim birliğimize ait bir uzay gemisi saldırıya uğruyor. Biz de gidip hani kimler ölmüş, kimler kalmış, hani yardıma ihtiyaç var mı?
Bir keşif gibi.
Aynen öyle. Oraya uzay gemisine gidiyoruz. Ve zaten sonra işte Alien filmlerde de çok sık rastladığımız olay oluyor. <laughs> Yaratıklarla karşılaşıyoruz. Her zaman gibi. Bu noktada yine oyunlarda çok sık karşılaştığımız bir durum. İşte telsizle biz yönlendiriliyoruz ve işte gidilmesi gereken yerlere, varılması gereken odalara varıyoruz.
Evet.
Tabii bu yolda da sürekli karşımıza yaratıklar çıkıyor.
Evet.
Aslına bakarsan bir korku oyunu, yani daha doğrusu bir korku mitolojisi tabanlı bir oyundan bahsediyoruz. Hani ben şöyle istemezdim oyunu. Ya maalesef Alien'lar şey gibi olmuş. Hani zombi oyunlarında zombi yağar ya üzerine.
Evet.
Akılsızdır, tamamen saldırır üzerine. Sen de alayını ateş edersin.
Doğru.
Alien'lar da bu şekilde gözüküyor. Yani sürekli üzerine bir alien hücumu var. Böyle dolu sürekli geliyor onlar. Sen onları ateş ediyorsun.
Bir
Yani şey gibi, zombi öldürüyor musun gibi, hiç farklı değil.
Resident Evil'ın son oyunlarında da öyledir biliyorsun. Hani en az 30 zombi sınırı gibi böyle.
Evet.
Hepsi akın eder üzerine.
<laughs> Aynen, bir de bunda hani şu sıkıntı da var. Bazı yerlerde ölüyorum mesela. Tekrar devam edeceğim. Tekrar başlıyorum. Birebir aynı noktada aynı şekilde geliyorlar. Sürekli aynı şekilde.
Seni şaşırtmadı yani.
Yani hiçbir şaşırtma yok. Yani hatta bir yerde çok takıldım. Yani belki 6-7 defa oynadım. Yani artık şöyleydim. Hani en son oyunlarımda. Hani gelecek yeri bildiğim için aşağıdan gelecek. Oraya bekliyorum. Hop o geliyor. Hatta hemen öncesinde çıkan bir ses var. O da aynı. Her şey aynı. Alien filmlerinde de rastladığımız, hatta birkaç Alien oyununda da yine karşımıza çıkan bir şey radar. Radar, ben çok seviyorum bu radar mantığını. Çünkü şeydir işte, radardan bakar filmdeki karakter. İşte kırmızı bir nokta yanıp sönmeye başlar ona doğru yaklaşan.
Sonra hızlanır.
Evet, aynı öyle. O gerilim çok güzeldir. Hani bu oyunda bunu yaşayacak mıyım diye düşünüyordum. Evet, radar var. Ama mesela şöyle söyleyeyim, çok kısıtlı bir alanı tarayabiliyor.
Evet.
Ve zaten radarda bir şey yaklaşıyorsa sen onu görüyorsun. Yani çok fazla radara gerek kalmıyor.
Bir esprisi yok yani.
Radar hem oyunu kolaylaştıran da bir <clears throat> özellik aslında. Çünkü radarda bir şey olduğunu duyduğun an zaten bir şey vardır demek oluyor.
Aynen öyle.
Aslında oyunu birazcık kolaya çevirmiş ama mesela ben şöyle fake'ler beklerdim. İşte radarda bir şey görünsün, biz onu görmeyelim. İşte o yok olsun.
Sana yaklaşsın hızlı.
Evet, hızlı yaklaşsın, yok olsun falan. Böyle şeyler neredeyse hiç yok. Radarda görüyorsun. Evet, orada bir şey var. Hani en başlarda bir tane dediğim şeye yakın bir şey oldu. Yoksa yani çok basit kurgularla devam ediyor oyun.
Yani korku ve gerilimden ziyade daha çok amatör bir aksiyon yapımı sunulmuş bize.
Aksiyon. Evet. Evet, aynen öyle. Bir de yapay zeka çok zayıf. Yani alienlar tamam yaratıklardı ama bu onların geri zekalı oldukları anlamına gelmiyor.
Buradan yapımcı firmaya duyurulur gibi.
<laughs>
<laughs>
Yani sürekli yani şöyle gördüğü anda saldıran bir şey var karşında.
Evet.
Yani hiçbir aklı yok. Yani hiç saklanmak falan yok. Gördüğü anda saldırıyor. İleriye doğru hücum ediyor yani.
Evet.
Neredeyse hep böyle. Yalnız şu güzel. Her yerde yürüyebiliyorlar. İşte duvarda, tavanda, her yerden gelebiliyorlar.
Evet. Bu filmlerden de hatırladığımız mendebur bir özellikleriydi.
Aynen öyle. <laughs> Ne bu özellik, aynen öyle. Yapay zekanın kötü olduğunu söyledim. Artı şuradan da anlayabiliyoruz. Oyunun ilerleyen safhalarında düşman askeri birlikler de bölgeye geliyor ve onlarla da kapışmak zorunda kalıyorsun. Onlarda da aynı şey var. Direkt üzerine saldırıyorlar. Direkt geliyorlar. Hatta ben ateş ediyorum bir sipere, o kalkıyor bana doğru geliyor mesela.
Korkusu yok yani bu arkadaşların.
Aynen öyle. Yani korkusuzlar ve yani akılsızlar bir başka deyişle.
Gerçekten bu anlamda çok zayıf oyun. Hani artık böyle FPS'ler pek kalmadı diye düşünüyordum. İşte bu oyun karşıma çıktı yani.
Peki o bir zorluk derecesi var mı yoksa bu standart mı?
Öyle söyleyeyim. Var. Bu standart zaten zorluk seviyeleri de genel oyunlarda şöyle olur. Hiçbir zaman yapay zekayı o şekilde etkilemez. Çünkü yapımcı yapay zekanın kötü gözükmesini istemez. Zorluk seviyeleri genellikle işte birkaç kurşunla ölmek ya da işte daha fazla düşman çıkması şeklinde olur.
Evet.
Bu oyunda da dediğim gibi zorluk seviyesini arttırdığında da yine aynı yapay zeka hatalarıyla karşılaşıyoruz. Grafiklere geleceğim. Burada da ayrı bir hikaye var. Yakın zamanda Video Gamer diye bir site bir video yayınladı. Bu video nedir? 2011'de bu Aliens Colonial Marines oyununun tanıtım demo videosu ve şu anki oyunun hali.
Evet.
Bu iki videoyu bir araya getirmiş bahsettiğim site. Burada şunu görüyoruz. 2011'deki demo şimdikinden çok daha iyi görünüyor.
Evet.
Yani şu anda böyle şu anki oyun bir renk cümbüşü var oyunda. Böyle o gerilimli atmosfer yok ama 2011'deki halini görüyorsun. Daha karanlık, daha kasvetli bir atmosfer.
Daha gerilim vadeden.
İşte aynı öyle. Yani karanlıkta işte bir ışık, aydınlık görmen böyle ve ışığın sallanması falan böyle çok etkileyici gözükürken şimdikinde zaten en karanlık yer bile çok karanlık değil ve dediğim gibi her yerde bir ışıklar var. Atmosfer 2011'den bu yana hani geliştirileceğine gerçekten tam tersi bir şekilde öldürülmüş.
Evet.
Hani ben bunu şuna bağlıyorum. Tahminim şu daha doğrusu. 2011'de bu oyun tamamen bir korku oyunu, bir gerilim oyunu diye tasarlanırken belki yayıncının baskısı üzerine, Sega'ydı çünkü yayıncı, belki daha fazla kişiye ulaşmak istedikleri için yayıncı baskısı üzerine belki de oyunu birazcık daha o korku gerilimden sıyrılıp aksiyona yönelterek hani daha fazla insana ulaşsın mantığı güdülmüş olabilir.
Olarak yola çıkılmıştı.
Muhtemelen de böyle bir şeydir.
Evet, yani söylediğin olası bir ihtimal çünkü baktığın zaman tarihte hani korku ve gerilim türünden gönlümüzde taht kuran oyunların çoğu şu anda Counter Strike gibi biliyorsun, ateş ediyorsun.
Evet.
Sadece ateş ediyorsun.
Hı hı.
Belki bu yayıncıların baskısıyla olan ve genel olarak tüm stüdyoları etkileyen bir durum olabilir.
Evet. Gerçekten bu evet birçok yayıncı firma için de geçerli olabilir dediğin şey. Oyun şu anda PC, PS3 ve Xbox 360 için yayında, onu da söyleyeyim. Wii U versiyonu da yakında gelecek. Onu eklemek istiyorum. Grafiklerden bahsediyorduk. Unreal Engine 3 ile geliştirilmiş. Ama bu klasik Unreal Engine 3 değil. Yani benim sürekli artık motor eskidi diye bağırdığım Unreal Engine 3 değil. Bu geliştirilmiş bir Unreal Engine 3. Zaten biraz kendini belli ediyor ama yine de büyük şeyler beklemeyin. Ama şu var. Ortalama bir bilgisayarda bile iyi performans alabilirsiniz. Çünkü Unreal Engine gerçekten çok iyi optimize edilmişti ve artık eskidiği için de çok muhteşem sistemlere gerek duymuyor.
Oyunda co-op ve multiplayer seçenekleri de var. Hani single player'da aradığınızı bulamazsınız, oraya geçebilirsiniz diyeceğim ama yani yine aynı terane diyeyim.
Pek fazla umut vaat etmiyor.
<laughs> Yani aynı öyle sıkılacaksınız çünkü uzun bir süre oynamayacaksınız. Şimdi toparlamak istiyorum. Öncelikle şundan bahsedeyim. Beklentilerimiz, yani birçok oyuncunun beklentisi şuydu. İşte böyle insanı gerecek bir atmosfer. İşte alienlar daha sert, daha ciddi olacaklardı.
Evet.
Böyle ortalarda çoluk çocuk gibi gezinmeyeceklerdi yani.
Ki baktığında filmlerde de öyleydi. O filmler hani ne kadar aksiyon gibi gösterilse de ki bu filmin afişinde de böyleydi.
Evet. Hı hı.
Filmi izlediğimiz zaman bir gerilim vardı. Alien'ı göremezdiniz. Hani sen arkanı dönerdin, karanlık duvardan geçerdi gibi hatırlarsın bunları.
Evet. Aynen öyle. Çok doğru söylüyorsun. Burada ise her yerde alien var. Öldürüyorsun, devam ediyorsun filan. Hani bir de mantığa baksana şimdi uzay gemisine geliyorsun işte oradaki durumu öğrenmek için alienlarla karşılaşıyorsun. Direkt öldürmeye başlıyorsun filan. Hiç böyle hani korku filan yok adamda zaten. Direkt saldırıyor.
Ha, zaten bunun için gelmiştik. Hadi bak, bak.
Aynen öyle, çok rahat davranıyorlar. Ve ben şeyden çok rahatsız oldum gerçekten. Çok fazla alien dolaşmasından çok rahatsız oldum. Keşke çok daha az olsaydı, çok daha güçlü olsalardı.
Biraz daha gizemi olabilirdi işin belki de.
Hı hı. Ortalarda hani oyunda şöyle bir şey var. Birinci bölümde alienların o kadar da önemli bir özelliği olmadığını düşünmeye başlıyorsun ve öyle devam ediyorsun zaten.
Ki tüm oyununda bu türün üzerine kurulduğunu düşündüğün zaman Alt F4.
Tema üzerine. Evet. Ve bu çok yanlış. <laughs> Evet, Alt F4 aynen öyle. Tam bu beklenti kısmı. Bir de şu işin şu boyutu var. Hani hiç beklentin olmadığını düşün. Bir FPS oyunu aldığını düşün.
Hı hı.
O zaman nasıl diye sorarsan oyunda mesela silah upgrade'leri falan var. Hani bu artık her FPS oyunda görmeye alıştığımız bir özellik aslında.
Evet. Özellikle Far Cry bunu en üst noktada yaptı.
Evet. Evet, Far Cry çok başarılıydı bu anlamda. Artık bu alıştığımız bir özellik. Hani buna bir artı demeyeceğim artık. Hiç böyle beklentisi olmayan bir oyuncu bu oyunu açtığında bence yine sıkılacaktır. Çünkü dediğim gibi yapay zeka çok basit. Oyun kurgusu çok basit. Çok basit ilerliyor. Hatta birçok şey de var. Bug da var oyunda. Mesela yanında bazen birisi oluyor. Onun içinden geçebiliyorsun çok sık. Ama biraz sonra da bakıyorum içinden geçemiyorum falan. Öyle şeyler denedim.
Kapının önünde duran yapay zekalar gibi.
Evet. Aynen öyle. Ve az önce de bahsettiğim gibi mesela bir yerde öldün, bir daha deniyorsun, aynı şey oluyor. Birebir aynı şey oluyor. Sen aynı yerde dur, aynı şey oluyor. Yani bunlar oyuncuyu sıkacaktır bir süre sonra ve bu oyunun ömrünü kısaltacaktır.
Doğru.
Bence oyuncular hani bu oyunu alırsa şöyle söyleyeyim, bitirmeden bırakabilir. Burada son nokta olsun.
O zaman izleyicilerimize buradan zaten çevremizde şu an yayınlanmış olan bir sürü kaliteli yapım var.
Hı hı.
O yüzden hiç zamanınızı harcamayın.
Evet.
Daha farklı oyunlar deneyin diyebiliriz.
Aynen öyle. Evet. Daha farklı oyunlar deneyebilirler. Mesela Dead Space 3 bu oyundan daha iyi.
Aynen öyle. Aykut, verdiğin bilgiler için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.